Şöyle bir durum var. Bu benim ilk canlı yayın, yayın deneyimim ve tamamen Eser'e güvenip de geldik.
Evet.
Bir tık da patavatsız biriyim. Artık yani sana güveniyorum. Ne diyebilirim?
Evet. Evet aşkım, bana güven. Ee, sen kendini bana bırak. Tamam.
Yani
Evet valla. Rahat ol.
yani kendimi sana bırakmam konusunda emin misin? Çünkü ben kendimi ne zaman sana bıraksam bizim çocuğumuz oluyor.
Patavatsızlık dediğim şey buydu. Ee, <laughs> evet. Ee, sevgili misafirler, farmasinin sunduğu <laughs> Miss Turkey'de tüm patavatsızlığımızla, şanlı ailemizle devam ediyoruz. Ee, ne güzel Miss Turkey, Miss Turkey çocuklarımız oldu. Şimdi de ya Can Bey,